Bu videomun altında abone ol diye yazıyor. Ona siz o abone ol tıklayın. Direktmen abone oluyorsunuz ve her video yüklediğimde sizlere geliyor. Bakayım bunu müzikli okuyayım, nasıl ses tonu ayak vereyim. Besteciler belki beste yaparlar diye. Bakayım nasıl oluyor. Cana can katarsın, cana can katarsın, canımdan şirin, canımdan şirin. Çok güzelsin canım, çok güzelsin canım. Baldan tatlısın, baldan tatlısın, baldan tatlısın. Senin güzelliğin lokum gibisin. Beni eritiyor bakışlarında. Cana can katarsın, canımdan şirin. Yazıyorum sana sevda aşkımı, yazıyorum sana sevda aşkımı. Ben damla, sen derya, severim seni. Siz aldınız benden akıl kalbimi. Benden siz aldınız benden akıl kalbimi. Cana can katarsın, canımdan şirin. Gökçeoğlu yazar, dillere düşer. Sevgi aşk yoğurdu hep mutluluklarlar. Sevgi aşk yoğurdu hep Hep mutluluklar. Ateşsiz, alevsiz aşkta yakıyor. Ateşsiz, alevsiz aşkta yakıyor. Cana can katarsın, canımdan şirin.